Herkese selamlar arkadaşlar. Bu yeni videomuzda para kasma taktikleri olarak enerji parçası nasıl yapılır? Bu sayede ne kadar para kastık? Bunları göstereceğim size. Gerçekten çok karlı bir yöntem. Yani yapılışı vesaire uzun sürmüyor. İsterseniz hemen bir videomuza geçelim. Sizi de fazla sıkmak istemiyorum. Yaklaşık ben 10 dakikada şöyle 5 set enerji parçası yapabiliyorum. Çünkü ben bu şekilde 4 envanterimi de açtım. 4 envanteri açmak bana şöyle bir zamandan kar ettirdi. Sürekli satıcıya gidip, silah satıcısına gidip item alıp item satmayı, işte simyacıya tekrardan gidip gelme süremi çok fazla kısalttı. Ve bu sayede gerçekten çok güzel karlar elde ettim. Şöyle söyleyeyim size. Ben bir günlük karımla bir gün boyunca full enerji parçası yaptığımda ben her günde bir tane mat simyamı, hatta şöyle söyleyeyim, yaklaşık 30 won kadar para kastım bir günde. Yani şu an 30 won'u kolay kolay kasmaya çalışsanız, ticaret yapsanız vesaire en az kasacağınız süre 4-5 günden aşağı değildir. Ben ticaret videosu da çekiyorum. Ticaret videosunda bir günde ettiğim kar 5 won. Yani bu 5 won'u ben sürekli işte onun için de bir maliyet gerekiyor zaten. Birikmiş paranız gerekiyor. Ticaret yapacaksanız ticaret altyapınızı oluşturmak için böyle bir enerji parçası farmına başlayabilirsiniz. 4 envanter kedi ısırığı bıçak alıyoruz öncelikle silah satıcısına gelip. Yani 4 envanteri almam, ben süre tutmuştum daha önce. Yaklaşık 2 dakikanızı falan alıyor. 2 dakika bile sürmüyor. Ben şu an konuşurken oyalanıyorum. Oyalandığım için de uzun sürüyor. Siz daha hızlı yapacağınızdan eminim ben bunu. Hem öğretici bir video olsun, hem de beraber keyif alalım. Bu şekilde beraber ilerleyelim. Eğer abone olup takip ederseniz diğer para kasma yollarını da hepinize göstereceğim. Ben bu şekilde çok sağlam paralar kazanıyorum. Şu an enerji parçasının tanesi 13-15 M aralığında gidiyor. Yani zaten şöyle 10-15 dakika uğraştığınızda yaklaşık 10 set diziyorsunuz. 10 set dizmek de şu an size 1,5 won para kazandırıyor. Yani biraz uğraşırsanız, biraz zamanınız varsa tabii. Biraz yorucu bir iş. Yorucu bir iş dediğim sürekli aynı şeyleri tekrarla, aynı şeyi yap.
Biraz yoruyor. Ama eğer ki sağlam bir çara sahip olmak istiyorsanız zaten mecburen Metin 2'de bu tip farmları yapacaksınız. Yani bu şekilde şöyle 3-5 gün farm yaparsınız. Daha sonrasında ticaret serisine geçersiniz. Şu an bir tanesini boşaltalım. At bineğimizden inelim. Benim bineğim yavaş. Tabi bu bineğin hızlısını alabilirsiniz ama ben bu ucuzdu. Yani ucuz olması beni cezbetti, öyle söyleyeyim size. Bunları simyacıya verince size minimum 1 adet ya da 15 adet enerji parçası veriyor. Şu an benim şanssızlığım üzerimde. Neredeyse vermedi desem yeridir, hepsini yaktı. Ben ne zaman video çeksem zaten bir şanssızlığım var. Sizde de eğer böyleyse, yani şöyle bilmiyorum ama yaşlı kadına gidip bir şansıma mı baktırsam videoya başlamadan önce bilmiyorum. Her neyse arkadaşlar, siz de bu şekilde çok güzel paralar kasabilirsiniz. Size şu an ilk setimi bitireceğim. İkinci sete geçtiğimde kaç tane, iki set yapacağım toplamda zaten. İki sete yaptığımda kaç M kasacağız onu göstereceğim. 4 envanter kedi ısırığı bıçaktan. Bu arada bu tarafa geçmesin bu. Şundan bir tane verelim. Kaçıncı envanteri boşalttık biz? Üçüncü envanteri boşalttık. Ben Ruby Lucifer serverında oynuyorum. Tabi burası Alesta ile birleşti galiba. Alesta mıydı? Alesta ile birleşti galiba. Alesta ile birleştikten sonra enerji parçaları yaklaşık 4M'den, 3M'den, 5M'den giderken bir anda Alesta sunucusuyla birleşince bu enerji parçaları 10M'e kadar çıktı tanesi. Gördüğünüz gibi bir seti doldurdum bile şu an. İkinci sete geçeceğim. Yani bir set enerji parçası yaptım. Şu an bakın sizle konuşurken bile 15M paramı kasmışım. Her gidip gelmem yaklaşık bana 45M para kazandırıyor. Pardon, 45M demişim. 30M para kazandırıyor. 30M de şu an yani az bir para değil. Başlangıç için. Başlangıçta olan arkadaşlar için söylüyorum. Tabii bunu ileriki seviyelerde değiştirebilirsiniz. Yani yarım saatte bir Razador farmı dönerek de yarım saatte bu parayı kasabilirsiniz. En azından bir eğlence olur. İki çar açarsınız. İkisini de 4 envanterini açarsınız. Yani biraz yoruluyor eliniz. Benim bilgisayarım o kadar iyi bir bilgisayar değil. Ticaret serisinde gördüyseniz ticaret serisinde sürekli karakter atmak zorunda kalıyorum. Bunları alıyorum. Pazarıma atıyorum mis gibi. Ondan sonra yan çarıma geçip farmıma bakıyorum. Yani bu şekilde ben günde iş yerinde olsun, işte evde olsun oyunu full oynarsam mat setimin bir tanesini alabiliyorum. O da 30 wonluk olan Yakut seti, Yakut simyasını alabiliyorum.
Zaten en önemli olan simyada en pahalı olan da yakut simyası şu an. Tabii siz başka bir şey alacağım dersiniz, iç item dizeceğim dersiniz. İşte siyah çelik alacağım dersiniz. Siyah çeliği yaklaşık burada kaç tur gidersiniz? Efsunsuzu 1 won. Efsunlusu 2,5-3 won'a gidiyor. 2,5-3 won'a giden de tabii efsunlu şöyle rüzgar efsunu, işte ateş efsunu vesaire. Bu efsunlu itemi yaklaşık yarım saat farm yaparak alabiliyorsunuz. Gerçekten çok karlı bir yöntem. Enerji parçasının fiyatları düşmeden, düşer mi bilmiyorum bu saatten sonra. Çünkü ileri dönüşüm itemlerini basarken bunu istiyor ve zaten bu ileri dönüşüm itemlerini basanlar fakir insanlar <laughs> değil bizim gibi. Adamlar bir artı basmaya, bir heybetli basmaya 40 won para istiyorlar. 40 won da yani Allah için iyi para. Yani bir günlük, gerçi bir gün, iki günlük farm yapınca da bir tane heybetli set alabiliyorsunuz. Yani daha ne söyleyeyim ben size. Heybetli seti yapmak bu kadar kolay yani oyunda. Ha, siz dersiniz ki satış yapacağım, bir şey yapacağım, ticaretle yapacağım. O farklı tabii. Ticaret için de tabii öncelikle siz de biliyorsunuz ki ticaretin altın kuralı sermaye lazım. Sermayen olmadan ne yapacaksın? Hiçbir şey yapamazsın. Eğer bir oyun oynuyorsanız ben oyuna fazla para yatırmıyorum. Yani yatırmadım da. Ben Metin 2'ye yatırdığım en fazla miktar 100 liradır. 100 liranın sonrasında zaten her item satılıyor. Şurada bir 15-20 dakikalık farm yapın. App kuponunuzu alıyorsunuz zaten. Ya ben niye bu şekilde oyuna para yatırayım ki? Bakın arkadaşlar 30M, hatta şöyle söyleyeyim 35M para gelmiş satınca. Şöyle 200'lü set. Çok güzel para. Bir set daha yapacağım. Daha fazla bekletmeyeceğim sizi. Yavaş yavaş yapıyorum. Ben bunu hızlı yaptığımda şu an benim şöyle söyleyeyim. Bir 5 set daha dizmiştim videoyu yaparken. Artık siz düşünün. Ne kadar para kastığımı günde. Yani ben bundan günde kaç tane yapıyorum? 300 tane falan yapıyorum. 300 tanesi de 30 won yapıyor zaten. 30 won da değil, 39 won para yapıyor. Aman zamanım var benim. Zamanınız yoksa bu da farklı bir şey. Zamanınız olmasa da Bunu ücretsiz de yapabilirsiniz başta. Şu Şeytan Kulesi'nin oradaki kurbağa ağaçlara giderek oradaki 60 level kaskları toplarsınız. 60 level kaskları topladıktan sonra gelirsiniz simyacıya. Dönüştürürsünüz. Zaten 60 levellik kaskları düşüren insanlar belli. ETP yapmaya gelen insanlar bol bol var bu serverda. Yani videoyu açalı yaklaşık 9 dakika olmuş. Ben bunu hızlı yapsaydım 9 dakikada 50 M para. Gerçekten çok iyi. 9 dakika da değil, hatta 6 dakikada 50 M para. Yani saate vurduğunuzda 3 won para yapıyor. Yani ben oyundan çıkmıyorum. İş yerinde olsun gerek evde olsun oynadığımda günde 7-8 saatimi bu oyuna harcadığımda 30 won para kasıyorum. 30 won'da yani şöyle bir hafta oynadığınızda zaten tüm setinizi dizmiş oluyorsunuz siz. İtemleriniz de dahil olmak üzere. Şu oyundaki en pahalı şey zaten biliyorsunuz ki simya seti. Simya setini yapmak çok önemli. Yani isterseniz bu çara da simya alırım inanmıyorsanız. Yarınki videomda hepinize göstertirim ben. Yan çarımda 98 level bir tane savaşçım var. Generalde kasıyorum ben onu. Tabi kesmezlerse generalimi. Generali kesmezlerse saatte %40 exp kasıyorum. Tabi o da biraz yoruyor. Yormasını geçtim. Yani musallat olan insan çok fazla oluyor. Ondan dolayı kasılmaktan ben çok sıkıldım. Buraya kadar izlediyseniz lütfen bir like ve abone olursanız gerçekten böyle ben izlenenleri görünce moralim çok düzeliyor. Siz de yardımcı olursanız çok sevinirim. Dilenci değiliz abi ya. Yani sırf video çekebilmek için gittim oyuncu kulaklığı aldım, oyuncu mikrofonu aldım. Yani sizlere yardım edebilmeye çalışıyorum. Lütfen siz de abone olursanız, en azından bunu göz önünde bulundurursanız. Bu arada çok yakıyor bu arada simyacı ya. Videoda olduğumdan dolayı mı hissediyor mu bu? Söyleyeceğim şimdi, yayında da sövmek olmuyor arkadaşlar. Size ayıp olur. Çok güzel para kasma yolu aslında bu. İşte arada simyacı böyle yapıyor. Ben ne yapıyorum diye eşim de şimdi bana bakıyor. Yani ne zorluklarda çektiğimi artık siz düşünün.
Evet, sonunda delirdim. Video çekerken delirdim sonunda. Bitmedi canım. Az kaldı. Bu arada simyacının içine girmeyin. Simyacının içerisine girince oyun kasıyor. Uzaktan yaparsanız aynı şeye denk geliyor ama daha hızlı yapıyorsunuz. Bu taktikle işte günde paranızı kasar, itemlerinizi dizersiniz. Daha fazla sıkmak istemiyorum arkadaşlar sizi. Bu envanteri de bitirdikten sonra kaç tane olmuş bakalım. Ya da bir 200'lü set daha yapayım, ondan sonra videoyu kapatayım. Amin canım, amin. Allah akıl fikir versin diyor da işte yapacak bir şey yok. Yok. He, mikrofonla arkadaş oldum. Sen benimle konuşmayınca böyle oluyor. Hı. Nasıl yaptın kız onu? Aa, güzel olmuş ha. Belli olmuyor. Arkadaşlar evlenmeyin. <laughs> Yani tabii ki de böyle şeyler dediğimi düşünmeyin. Ben karımı çok seviyorum. Yani videomun içine ettin hayatım. Lütfen azıcık dur. Neyse arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Gördüğünüz gibi yaklaşık 15 dakikada 3 set, hatta şunları da bitirirsem 4 set. Sizle konuşurken bunları ayarladım. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.